Bir ana gülümserken yorgun ve güzel, yüreği müjdelerle tüy gibi hafiflerken, orada bir çocuk doğar sımsıcak dünyamıza. Burda ben. Dal nasıl, yaprak nasıl, ekin nasıl büyürse, toprak nasıl uyanırsa bir incecik yağmurdan, orada bir çocuk büyür yumak yumak bir nurdan. Burda ben. Koştu, atladı, durdu, uzandı, düşüp kaldığı yerlerde göz bebeğim var. Orada toz toprak içinde bir çocuk ağlar. Burda ben. Ne oyun oynamak ister, ne uyku, ne su, ne el işi resimleri gönlünü alır. Orada bir uzak evde bir çocuk yetim kalır. Burda ben. Dokunsam martı gibi uçup gidecek sanki, solgun yüzlü bir avuç kar. Orada bir gece yarısı bir hasta çocuk sayıklar. Burda ben. Birdenbire uyanır bir ana uykusundan. Sapsarı bir korkuyla baka kalır nefessiz. Orada sabaha karşı bir çocuk ölür sessiz. Burda ben.